Merhaba arkadaşlar, ben Tolga.
Ben de Ömer.
Bugün Hunger Games'in ilk bölümünü çekmekte bulunmaktayız.
Evet, hepiniz hoş
Türkçeyi katlettim adamı. <laughs> Ömer, bizim yere mi gidelim ilk başta?
geldiniz.
Evet evet.
Sen direkt beni takip et.
Tamam. Arkandayım.
<laughs> Yalnız hack'in açık şu anda.
Hı, yok.
<laughs> Aa. <laughs> Fail.
Hayır. Direkt bizim yere gitseydik daha iyiydi, biliyor musun?
Ben de bizim yere gittiğimizi sanıyordum.
Ha tamam o zaman.
Ama gel gel buraya gel, takip et. Follow me.
Şeye mi gidiyoruz? O yere mi? Kule.
Evet.
Kule. O da kule.
Aa, durdur videoyu.
Özür dilerim arkadaşlar. Bir işimiz çıktı. O yüzden videoyu durdurdum.
Çok önemliydi, tamam mı? Sizi ilgilendirmez.
<laughs> Atarlanma adamlara.
<laughs>
Ben o en üstteki chest'i alıyorum. Tabii alabilirim.
Adam mı lan onlar? <laughs> Şaka yapıyorum, tabii ki de adamsınız.
<laughs> Adam.
Pardon, arada kadınlar da olabilir yani.
Yani o da kule, o da kule.
Bizde de var Atakule.
Aldım. Oo, taş kılıç.
Taş kılıç taş kılıç taş taş taş. Kaç tane?
Ha, bir tane.
Hayır.
Oy.
Oy, üç tane altın kask.
Bir tane şey tahta kılıcım var.
Çok adam var.
Döverim.
<laughs>
Gel al. Ömer al, sana bir şeyler atıyorum.
Sonra chestleri boşaltalım.
Attım yere. Kanka al. Sen bilirsin.
Hayır.
Alacak mı kanka?
Gel at.
Geliyorum. Bekle. Neredesin?
Atla aşağı atla. Ah!
Ne oldu?
Düşüyordum.
Ha. Ömer.
Atla aşağı.
Geliyor. Bam. Gel bak, atıyorum suya.
Onlar vardı ha. Oley.
İşte ben onu. Hayır, hayır, hayır. Oh.
Ve öldü.
Hayır, hayır, ölmedim. Heh. Gel.
<laughs> Takip et. Follow me.
Okey. O adadaki chest'i mi alacaksın?
Evet. Ama ben alacağım.
Abi. Ben de seni oraya terk edeceğim. <laughs>
Aa dur. Caps Lock'la chest. Yani Zoom'la chest'i görebiliyorum dostum.
Ha doğru, sende şey vardı ama Optifine.
Ya sadece bir pusula çıktı. Geri dön.
Pusula mı?
Sadece bir tane pusula.
<laughs> Press for free diamond sword. Allah! Pislik! Pislik!
<laughs> Ödüm bokuna karıştı değil mi?
Pislik!
<laughs> Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldin.
Şşş, reklam var mı?
Abi ne reklamı?
Uf, bu ne? Ha biliyorum burayı. Ha yok, burayı bilmiyormuş. Ha biliyormuşum. <laughs> Biliyorum biliyorum.
Salak. <laughs>
Valla buradan yukarı çıkmanın en iyi yolu <laughs> lava yüz, lavda yüzerek.
Golden Apple al, ye, lavda yüz.
Buradan çıkabilir miyim? Çıkarım vallahi da billahi çıkarım.
Allah billah tillah yalandır. Ha.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ağaç Kakan Woody'yi biliyor musun?
Ha?
Küçükken hep izlerdim. Ağaç Kakan Woody küçükken hep izlerdim.
Biliyor gibiyim. Abi nasıl çıktın ya?
Daha tam çıkmadım.
Ben oraya çıkamadım.
Hı. Açma ya. Çıkmadan da alınmıyor ki. Lanet olsun chest. Lavda yüzsem mi lan? Yok la, saçmalama. Aklıma kötü kötü fikirler getiriyorsun senin gidi lanet olası.
Kanka chest aldım.
Ya.
<laughs>
Hey.
O regenerasyon çıktı.
Hey.
Aa, önemli bir şey çıkmadı.
Hayır.
Lav dayanıyor. Atla suya atla. Hayır, ölüyorum.
Geber.
Oh.
Ya.
Regenerasyon içeceğim hemen.
Hayır. A chest.
Of. Aa tavuk merhaba.
Değil mi? Dur.
<laughs> Ömer.
Seni iten.
Ömer.
Seni iten. Ha.
<laughs>
Ya. <laughs> Annem dedemi itti, dedem annem başlayacak.
Benim önü. Um, deathmatch. Aa, elli saniye ama ben böyle giremem ki deathmatch'e.
Nasıl?
Ya basma ya. Ömer yapma.
Ne?
Yapma.
Lan!
Vurma. <laughs>
Sen istedin çocuk.
Ya vurma bak, bende taş kılıç var, vurma.
Kilara var bende de.
Ya vurma.
Şaka yaptım ya. Keşke olsun.
Niye ki oğlum, hack mi istiyorsun?
<laughs> Ya videodayız diye kullanmıyorum açıkçası.
<laughs> Ne sen de öylesin.
Açıkçası evet yani. Bak tavuklar burada yüzüyor, banyo yapıyorlar. Ha pisler falan.
Wow. <laughs> Wow.
Wow.
Bu haram. Kanka deathmatch başlıyor.
Wow, wow.
Ne yapacağız?
Evet, üç, iki,
Ne yapacağız? Aa!
bir.
Kılıcımı attım. <laughs>
Dalacağız. Ben adama fokuslanıyorum. Adam mı kadın mı belli değil.
Lan adamlar üstte yalnız. Dur o benim, gelme. Bir dakika. Sen neredesin? Üstte misin?
Ben bir ben birini öldürdüm.
Ben altta savaşıyorum. Ben suda savaşıyorum.
Aa, ben üstteyim.
Pıçı pıçı pıçı. Aa, bir diamond kılıç. Ha. Aşağı atla. Aa, öldüm. Kill çek.
Abi diamondları alamadım bir türlü. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.